Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle itemlarınızın renklerini, yani itemlarınızın üzerindeki slotlarınızın rengini nasıl değiştireceğinizi göstereceğim. NPC olarak Reroll Expert'a geliyorsunuz. Sol tarafa ana item'ınızı, sağ tarafa da renklerini almak istediğiniz item'ı koyuyorsunuz arkadaşlar. Mesela ben burada benim bu itemimde sarı ve yeşil slot var ve ben ikinci slotu yeşil yapmak istiyorum. İkinci slotu yeşil yapmak istediğim için ikinci slotu yeşil olan bir item bulmak zorunda kaldım. Ve ben bu item'ı aldım. Şimdi bu item'ı aldığım zaman burada oranlar gözüküyor. Ben bu sarının kalmasını istiyorum ama kırmızının yani yeşilin de durmasını istemiyorum. Kırmızının gelmesini istiyorum. Buradan sarıya tıkladığım zaman sarı %100 oluyor. Ama mordan %0'a düşüyor. Yani benim sarım korunuyor. Ama bu yandan da bu %10 oranla düşüyor. İkinci slotu değiştirmek daha maliyetli oluyor. Çünkü iki slotlu itemlar 30K ve 50K arası olduğu için daha pahalıya kaçıyor ve ilk slotu sarı olan itemler daha ucuz bu arada. O yüzden ben risk almak istemiyorum. Direkt bu şekilde basacağım. İkisi yani bu da mor olursa tekrar bir tane sarı item slot alır. Buna basarım. Keep diyorum. Tamam. Mor oldu. Ve benim amacım ikinci slotumu kırmızı yapmaktı. Şimdi bunu nasıl satın alabilirim? Mesela Fate slotları yapmak için kullanıyoruz bunu genellikle. Advanced Search diyorsunuz. Buradan sarıya bir kez tıklıyorsunuz, sarı ikona. Hatta ben direkt yan el alacağım için şöyle yapalım. Siz mesela bunu tıkladınız ya, buradan tüm itemler burada gelir. Buradan tıklayın bir tık. Yeşil itemler gelir. Buradan çek geldikçe çekersiniz slotları. İlk slotu. İki slotlu içinde beklemeniz ve bakmanız lazım sürekli. Mesela secondary weapon. Mesela burada 22K'ya 23K'ya var. Ben biraz bekleyeceğim. Şöyle bekleyelim. Beraber bekleyelim hatta. Hop, bulduk. Evet. Oh, yakaladım sonunda. Hızlı olmanız lazım bu arada. Reroll'a tıklıyorum. Tıkladım. Biraz yavaş tıklayacağım. Buna tıkladım. Start dedim. Confirm dedim. Evet, şu an işaret çıktı. %75 şansla ilk slotum sarı olacak. Tuşa basıyorum ve sarı oldu. Confirm diyorum, çıkıyorum. Ve istediğim gibi ilk slotu sarı, ikinci slotu kırmızı.
Bunu yaptım. Faith'im 33 dedim. Buradan da bir puanımı açtım.
Runestone attributes were saved.
21 oldu tam. 3 puan gerekiyordu. Arkadaşlar bu şekilde itemlarınızın renklerini değiştirebilirsiniz. Birinci slot için ucuz, uğraşmayın. Açın pazara. Mesela sallıyorum 4 tane iteminiz lazım. İşte tıklayın bir tane sarıya. Search deyin. Şu iteme bir kez basın. Ucuzlardan çekin. Al işte mesela main weapon, işte gold'luk falan 5K'dan falan 6K'dan çekin. İlk slotları sarı yapın. İşte ikinci slotları sarı yapmak için biraz maliyetli. Uğraşmanız lazım. Vakit almanız lazım. Çünkü çift slotlular ve çift slotlu sarılar çok denk gelmiyor. Uğraştırıyor cidden.
You can't use skills.
Bu kadar arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Map'ten de gösterelim ikonunu. Reroll Expert'e geliyorsunuz ve buradan bu işlemi yapabiliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Videoyu beğenip yorum yapmayı da unutmayın. Ve bye bye.